Evet, bir son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz. UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turu. Fenerbahçe Dinamo Kiev elenirse Slovaçka'yla, Slovaçko'yla karşı karşıya gelecek. Yaklaşık bir yarım saat önce de Dinamo Kiev'i elerse eğer kimle karşılaşacağını öğrenmiştik. Sturm Graz'la karşılaşacak. Şimdi bir telefon bağlantımız var. Aspor yorumcusu Volkan Demir bizleri bekliyor. Merhaba Volkan Demir.
Merhabalar Demet, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Fenerbahçe'nin üçüncü ön eleme turu kura çekimi e, az önce izledik ve eşleşmeler belli oldu.
Evet.
E, elerse eğer Dinamo Kiev'i Sturm Graz'la, elenirse eğer Slovaçko ile karşılaşacak. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi elemesini umarak diyelim, elemesini umarak Sturm Graz'ı biraz daha fazla değerlendirmek istiyorum. Çünkü e, açıkçası benim Dinamo Kiev karşısında umudum var. Ciddi bir umudum var. Hem e, Ukrayna kulüplerinin içinde bulunduğu durum maalesef işte savaş dolayısıyla, hem de Fenerbahçe'nin sezona girişi itibariyle <clears throat> verdiği umut e, bizleri Dinamo Kiev maçı maçları öncesinde e, açıkçası daha üst turlar için e, heveslendiriyor. Şimdi birincisi e, galiba Sturm Graz, yani ikisini birbirine kafa, kafamda kıyasladığımda sanki ikinci tur, yani Dinamo Kiev'i geçersen e, bir sonraki tur daha güzel, daha e, elverişli bir tur gibi duruyor. Eğer Fenerbahçe Dinamo Kiev'i elerse ben e, Sturm Graz'ı da eleyeceğini düşünüyorum. E, Sturm Graz'la geçtiğimiz dönemlerde eşleşti Fenerbahçe yakın zamanda. Aykut Hoca döneminde hatırlayın. E, çok aslında özellikle kendi sahasında tempo yapan, e, çok yüksek şiddetli koşu üzerine e, oyunlar kuran ve çok genç oyuncularla oynayan, tabii ki bu çok enerji isteyen bir şey. Bunu da çok genç oyuncularla altyapısından yetiştirdiği veya işte daha alt liglerden getirdiği genç oyuncularla e, oynayan bir takım Sturm Graz. Yetenek konusunda ve kadro kalitesi konusunda e, Fenerbahçe ile kıyaslamak mümkün değil. En başta onu söylemek lazım. Yani asla e, Fenerbahçe'nin kadrosundaki oyuncuların yeteneği ve ulaşabilecekleri noktayla e, Sturm Graz'ın e, kadro kalitesi aynı olamaz ve kıyaslanamaz. Ki zaten bu işte çok basit bir internet sitesinden e, bakıldığında da kadro değerleri açısından iki takım arasındaki farkı görürüz. Tabii ki bunların, bu yorumların ben e, tamamını Dinamo Kiev'i geçerse diye e, tekrar tekrar söylemem lazım. Dinamo Kiev bana göre Sturm Graz'dan daha zor bir takım. Oturmuş bir takım, e, Şampiyonlar Ligi kültürü olan, Avrupa Kupaları kültürü olan bir takım. E, Ukrayna Ligi ne olursa olsun Shakhtar Donetsk'te düzenli olarak şampiyonluk yarışı veren ve çok tecrübeli bir hocası olan, bizim de çok iyi tanıdığımız çok tecrübeli bir hocası olan bir takım. Dinamo Kiev, Sturm Graz e, Arka arkaya ha, ikisi eşleşse mesela Fenerbahçe değil de Dinamo Kiev Sturm Graz eşleşse yine benim favorim Dinamo Kiev olur. Kısacası bu turu geçen sanki kendini playoff turuna atacak gibi gözüküyor. Fenerbahçe Dinamo Kiev eşleşmesinden bahsediyorum. Eğer Fenerbahçe geçerse ben e, Sturm Graz'ın da Sturm Graz turunun da Fenerbahçe'nin favorisi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu futbol e, her şey olabilir. Özellikle yeni bir takım, yeni bir hocadan bahsediyoruz. Bunlar oturana kadar belki sürpriz sonuçlar yaşanabilir ama ben ne olursa olsun kadro kalitesi itibariyle Sturm Graz önünde, kağıt üstünde Fenerbahçe'nin önde, önde olduğunu düşünüyorum. Hiç aklıma getirmek istemiyorum ama e, elenirse biliyorsun Avrupa Ligi'nden devam edecek yoluna. Orada da muhtemel rakibi belli oldu. Slovako takımı e, ve onlar da yeni bir ülkenin yeni bir e, takımı diyelim. Geçen sezonu yanlış bilmiyorsam dördüncü sırada tamamladılar. Şimdi çok e, o ligin çok e, üst düzey takımlarından bir tanesi değil. Kadrosuna baktım. Sen yayına girmeden önce hemen önce şöyle üstünden bir geçtim. E, tanıdık bir isim var. Michal Kadlec. O da biliyorsun otuz altı otuz yedi yaşında takımın e, tecrübeli ismi olmuş artık. Ve bir dönem Kasımpaşa forması giyen Travnik var. Herkesin hatırlayacağı ligimizden. E, onun dışında çok böyle tanıdık bildik oyuncuları yok. İsimlerine aa bu oyuncuyu hatırlıyorum diyebileceğin e, bir kadroları yok. Maliyetler zaten Slovak Ligi'nde, Çek Ligi'nde biliyorsun çok e, yüksek olmuyor. E, ve orada zaten Fenerbahçe o turda e, Sturm Graz'a göre epey daha daha ciddi bir favori derim Sturm Graz turuna göre. Ama şunu söylemek lazım. Tabii ki temennimiz bu. Dinamo Kiev'i elesin, e, Sturm Graz'la karşılaşsın ve Sturm Graz'la geçerek playoff'taki, playoff'taki rakibiyle karşılaşsın Fenerbahçe. Umuyoruz hem Trabzonspor hem Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi gruplarına kendilerini atarak uzun yıllardır çektiğimiz başarı hasretini e, bize yaşatırlar. Çünkü iki takımımızın da kadroları çok iyi. Hem Trabzonspor'un bu yıl yaptığı takviyeler hem Fenerbahçe'nin yaptığı, yapmaya devam ettiği takviyeler. E, ben Şampiyonlar Ligi'nde en azından gruptan çıkma konusunda iki takımımız adına e, umut besliyorum açıkçası. Umuyorum e, güzel üç tur Fenerbahçe için, Trabzonspor için de güzel bir tur e, geçirerek Şampiyonlar Ligi gruplarında her iki takımımızı da görürüz diyorum ve topu sana atıyorum.
Çok kısa bir Fenerbahçe'nin son durumunu da sizden değerlendirmesini alsam, biliyorsunuz yeni transferler oldu ve hala da devam ediyor. Bruma geldi, Emre Mor geldi. Siz e, kamp sürecinde ve sonraki süreçte nasıl bir Fenerbahçe görüyorsunuz?
Şimdi tabii gelenlerden e, en başta tabii çok dikkat çeken Emre Mor oldu. E, kısa süreli forma şansı bulmuş olmasına rağmen, kısa süre e, almış olmasına rağmen özellikle Arda Güler'le uyumu Herkesi bir heyecanlandırdı. Yani ben Graz'daydım, Avusturya kampındaydım. Gerçekten e, Graz'da Fenerbahçe'nin tribünlerin en çok ayağa kalktığı anlar Emre ile Arda'nın işte paslaşma yaptığı, birbirlerine e, gol pası verdiği anlardı. E, bu ikilinin e, biraz tabii tarz olarak da işte sol ayaklı olmaları, hızlı, süratli, zeki oyuncular olmaları e, birbirine çok iyi anladığını, çok iyi anlaştığını düşünüyorum. Emre Mor transferini bu açıdan ayrı bir noktaya koymak lazım ki o da bir sakatlıktan e, döndü. Şeye başladı. Antrenmanlara başladı. Bu hafta oynanacak Dinamo Kiev maçı öncesinde Jesus forma şansı verirse görev alacak duruma geldi. Diğer transferlerden Lincoln en çok süre alan isim olarak dikkat çekiyor. Lincoln birçok mevkide görev alarak çok yönlü bir oyuncu olduğunu gösterdi. Orta sahada oynadı, sol önde oynadı, sağ önde oynadı. Farklı bölgelerde farklı görevlerle kullandı Jesus'u. Biraz sanki joker oyuncu olacak gibi, Jesus'un elinde önemli bir kart olacak gibi e, gözüküyor Lincoln Henrique. Ve e, tekniğiyle de duran toplardaki başarısıyla da son derece dikkat çekiyor. Açıkçası e, Lincoln'ü ben Fenerbahçe açısından çok kullanışlı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bruma konusuna gelirsek, Bruma e, belki de aralarında en çok süre alan oyuncu. Ama e, benim gördüğüm kadarıyla henüz takımla uyumu yüzde yüz gerçekleşmiş değil. Çok o beklediğimiz Galatasaray döneminde işte içe kat eden veya çizgiye inip topları çıkartan, gol hazırlayan, gol pozisyonuna giren e, görüntüsü uzaktı. Tabii ki e, uzun yıllardır Leipzig gibi, P S V Eindhoven gibi zorlu kulüplerde forma şansı bulamamış olmasının verdiği bir sıkıntı var. Bu formunu epey geriye götürmüş. E, ancak Jesus'un e, referans olduğu bir transfer olduğu için ben biraz daha bekleme taraftarıyım. Biraz daha zaman tanıma taraftarıyım. E, Bruma'nın ilerleyen dönemde e, daha iyi bir performans verebileceğini söylemek istiyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Bugün bu şartlarda bu performansıyla Bruma'nın Fenerbahçe on birinde çok şans bulma ihtimalini e, olduğunu sanmıyorum. E, tabii ki büyük bir patlama yapar, büyük bir gelişim gösterirse o zaman farklı şeyler konuşuruz. Onun dışında e, zaten transferde Willian Arao'yu çok fazla sahada göremedik biliyorsunuz. E, sadece e, antrenmanlarda e, takip etme fırsatımız oldu. Bununla birlikte aynı şekilde Joshua King de henüz Fenerbahçe ile hazırlık maçına falan çıkmadı. E, daha henüz e, bir maça oynamadılar. Ancak bu iki oyuncunun da UEFA kadrosunda olduğunu belirtelim. Yani e, yirmi Temmuz'da oynanacak olan mücadelede Fenerbahçe'nin Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün istemesi halinde Joshua King de Willian Arao da e, Dinamo Kiev karşısında görev yapabilecekler. Ancak ben henüz daha takıma katılmalarının çok kısa süre olması dolayısıyla e, bu maçta süre alabilme ihtimallerini biraz zayıf görüyorum. Belki ikinci maçta biraz daha fazla süre alabilirler ama bu maçta kulübede olurlar. Kulübeden gelerek e, takıma katkı sağlamaya çalışırlar gibi e, gözüküyor. Onun dışında e, başka da transfer yok ama ekstra bir transfer olarak İsmail Yüksek'ten bahsedebiliriz. Fenerbahçe'nin genç oyuncusu. Genç dediğim zaman da kızıyorlar aslında, doğru. doksan dokuz doğumlu, yirmi üç yaşında bir oyuncu. Ee, genç denemez yirmi iki yirmi üç yaşında bir oyuncu için ama e, bizim ülkemizde böyle bir gerçek var maalesef. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe biz genç diyoruz. Ee, Bursaspor'dan kiralık olarak, kiralık olarak tamamladığı sezonu e, ve geri döndü. E, Jesus'la açıkçası çok iyi bir form yakalamış durumda ve ben Dinamo Kiev maçında da İsmail'in on bir başlama ihtimalinin hayli yüksek olduğunu düşünüyorum. Sezonun en büyük sürprizlerinden biri olduğunu da düşünüyorum aynı zamanda. Yani bugün Mayıs ayında Fenerbahçe Ligi tamamladığında Şampiyonlar Ligi ön elemesinin ön liberosu İsmail Yüksek olacak desek, birimiz böyle bir laf etse herkes e, garipserdi, tuhaf kaçardı. Yani nasıl Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi macerasına, serüvenine İsmail Yüksek'le mi başlayacak derdi. Ama e, bugünkü o görüntü hem taraftarın gözünde hem de spor kamuoyunun, futbol kamuoyunun birçok teknik adamın, değerli e, spor yorumcusunun ifadeleri e, İsmail'le ilgili hep olumlu ve hakikaten hak, ede, hak ederek e, şu anda formayı kapmış durumda. Aynı bölgede oynayan Willian Arao için de bunun çok büyük bir zorluk teşkil edeceğini düşünüyorum şahsen. E, İsmail Yüksek böyle devam ederse formayı vermemek için Willian Arao'ya çok ciddi bir mücadele içinde olacaktır. Ama elbette resmi maçın havası çok başka. E, yirmi Temmuz'da oynanacak mücadelede İsmail Yüksek'in performansını hepimiz e, takip edeceğiz, yakından izleyeceğiz. Umuyoruz ki ülke futbolu adına hem Fenerbahçe takımı hem İsmail Yüksek güzel bir performans sergiler ve Fenerbahçe bir üst tura taşınır, bir üst tura geçer e, diyorum ve yine e, sözlerimi bu şekilde tamamlıyorum.
Çok teşekkür edelim değerlendirmeniz için. Ve biz de tekrar hatırlatalım, Fenerbahçe Dinamo Kiev'e elenirse Slovaçko ile karşılaşacak. Slovaçko'yu Trabzonspor'un hazırlık maçından hatırlıyoruz. Bir maç yapmıştı iki takım. Şimdi Slovaçka Trabzonspor e, hazırlık maçı özet görüntüleri sizlerin ekranlarına geliyor.